Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli izleyenlerimiz, bu hafta yeni bir konuyla karşınızdayız. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinizde olsun. Bu hafta konu başlığımız helalse hesabı var, haramsa azabı var. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Estaizu billah. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra o gün bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Şu dünya hayatındaki yaşamış olduğumuz anlar, kazancımız, insanlarla muamelelerimiz, rızkımızı helalinden ya da haramdan kazandığımız, bunların hepsi hesaba çekilecek. İşte dediğimiz gibi bunlara haram karıştıysa azabı olacak, helalse zaten hesabı olacak. Herkes hesaba çekilecek. Dolayısıyla orada hesabımızı kolay verebilmek için bu dünyada takva üzere bir hayat yaşamaya çalışmalıyız. Efendimiz diyor ki, kulun Rabbinin huzuruna vardığında hangi noktalardan hesaba çekileceğini anlatırken bir hadis-i şerifte, kul beş şeyin hesabını vermeden Rabbinin huzurundan ayrılamayacak kıyamet gününde. Huzurdan bir adım dahi atamayacak. O beş madde nedir? Onları bilmeliyiz ki şu hayatımızı ona göre tanzim etmeliyiz. Tabiri caizse öğrencinin daha önceden çalışacağı yerleri bilmesi ve sınavda sürprizlerle karşılaşmaması için biz de bu hususlara dikkat etmeliyiz. Efendimiz diyor ki, Rabbimizin soracağı ilk soru, ey kulum ömrünü nerede geçirdin? İkinci olarak sadece ömür mü? Hayır. Ömrün en değerli kısmı olan gençliğini nerede geçirdin ey kulum? Üçüncü olarak malını nereden kazandın ve malını nereye harcadın? Beşinci olarak ise bildiklerinle amel edip ettin mi? Yani bildiklerinle ne amel ettin? Onları uyguladın mı diye Rabbim bizlere hesap soracak. Dolayısıyla oradaki hesabımızı kolay verebilmek için bu hususlara dikkat etmeliyiz ve kendimizi ölmeden önce ölüm gününe hazırlamalıyız. Hazreti Ömer Efendimizin dediği gibi hasibu kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin buyuruyor Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Zira bu dünyada hesabını yapanlar, önceden hesap gününe hazırlık yapanlar orada kolay bir şekilde hesap verecek.
Kazancımız, yaptıklarımız, hayattaki her şey helalse sorguya çekileceğiz, hesabı olacak. Haram ise değerli kardeşlerim, o halde bunun cezasını çekmek üzere cehenneme insanlar gönderilecek. Dolayısıyla insanın sahip olduğu nimetler ne kadar çoksa, Rabbimizin ona lütfu ne kadar çoksa o kadar o büyüklükte hesabı da uzun olacak, zor olacak değerli kardeşlerim. Dolayısıyla şu kısa dünya hayatında hesabını veremeyeceğimiz yanlış davranışlar içerisine, yanlış kazançlar içerisine girmemeliyiz. İnsanlarla muamelelerimizde helal haram sınırlarını elimizden geldiği kadar gözetmeliyiz. Haksızlıkla bir kimsenin malına el uzatmamalıyız. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki değerli kardeşlerim, kim bir karış, yani çok az bir miktar, bir karış miktarı bir yer, bir toprak parçası olabilir, başkasının arazisine haksız olarak sahip olursa o yerin yedi katı boynuna geçirilir. Yani çok büyük bir felaket insan için Rabbinin huzurunda böyle bir rezillik yaşaması, böyle bir sıkıntılı durumla karşılaşması, dünyada tenezzül edilmeyecek kadar ufak bir miktar dahi olsa Rabbimizin huzuruna vardığımızda onun eğer gelmiş olduğu yer haramsa, haram yollarla kazanıldıysa hesabı çok büyük olacak. Yine <clears throat> helal haram noktasında dikkatli bir hayat yaşayan, Allah'ın koymuş olduğu sınırlara riayet eden kendi faydasına bunlara riayet etmiş olur. Bu hususlarda dikkatli olmayan, olmayan kişi ise yine kendi aleyhine ne yapmış olur? Zarara yol açmış olur. Rabbimiz ne buyuruyor? Estağfirullah. İn ahsentum ahsentum li enfusikum. İyilik yaparsanız kendi yararınıza ve in ese'tum feleha. Kötülük de işlerseniz bu da yine sizin zararınızadır buyuruyor. O halde kısa dünya hayatını almak için ebedi ahiret hayatımızı ne yapmayalım? Satmayalım. Böyle bir ticarete girmeyelim. Asıl büyük ticaret ahireti almak için dünyada fedakarlık gösterip dünya hayatındaki şu nimetlerden fedakarlık yaparak tabiri caizse dünyayı verip ahireti alanların yapmış olduğu ticarettir. Bundan dolayı çok mal biriktirmek için haram helal demeden dünyaya hırsla bağlanmayalım. Nasıl davranalım? Az da olsa helal olan bir paranın çok da olsa haram olan bir paradan daha değerli olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Mesela bir beş T L helalinden ise eğer bunu Allah yolunda harcadığımız zaman, bir fakire sadaka olarak verdiğimiz zaman emin olun ki haram yoldan kazanılıp da beş milyon olan o paradan daha değerlidir. Allah yolunda Bir fakire beş milyon vermeye kalksak, eğer haramdan kazanıldıysa Rabbimizin katında bunun hiçbir değeri yoktur. Zira Rabbimiz niyetlere, kalplere bakmaktadır. En değerli olan kazanç kişinin elinin emeğinin karşılığında alın teri dökerek elde etmiş olduğu kazançtır. Bu Rabbimiz katında çok değerlidir. İşte Efendimiz peygamberlerin hayatlarından bunu örnekle açıklarken şöyle buyuruyor. Hiç kimse elinin emeğinden daha hayırlı bir yemek yememiştir. Allah'ın peygamberi olan Davud da kendi elinin emeğinin karşılığını yerdi, rızkını helalinden kazanmaya çalışırdı ki bütün peygamberler de zaten bu konuda ümmetlerine örnek olmuştur. Rabbimizin huzuruna vardığımızda helal kazancın, helal sınırlarına riayet etmenin mükafatı olacak. Haramdan kazanç sağlamak ve bunun neticesinde de haram, helal demeden, sınır gözetmeden, Rabbimizin koymuş olduğu ölçülere uymadan bir hayat yaşamanın da ne olacak? Karşılığında bir cezası karşılığı olacak. İşte Rabbimiz diyor ki ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Ve enne sa'yehu sevfe yura thumme yuczahul cezâ'el evfâ. Sadakallahu azim. Ve çalışması da ileride görülecektir. Hiçbir şey zayi olmayacaktır. Herkesin amel defterleri açıldığında noktasına virgülüne dokunulmadan her şeyin orada kayıt altına alınmış olduğunu insanoğlu görecek. Ama işte oraya vardığımız zaman oradaki görmenin artık bizim akıbetimiz açısından bir değişikliğe sebebiyet vermeyeceğini de unutmamız, unutmamamız gerekiyor. Niçin? Oradaki deftere artık, yani amel defterlerimize Rabbimizin huzuruna vardıktan sonra bir müdahale yapılamayacak. Onun için içerisinde bulunmuş olduğumuz dünya hayatındayken imtihandayız. İmtihan bitmeden önce amel defterlerimizi hayırlı, güzel amellerle doldurmaya çalışmalıyız. Onun için Rabbimiz diyor ki Estaizu billah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miktarı iyilik yaparsa karşılığını görecek. Kim de zerre miktarı kötülük yaparsa onun karşılığını görecek. Rabbim dünya hayatındaki yaşanan bu imtihanı en güzel bir şekilde başarıyla sonuçlandırabilmeyi, Rabbimizin huzuruna vardığımızda güzel bir şekilde hesabımızı verebilmeyi ve en güzel bir netice olan cennete, cemalullah'a ulaşabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri hesabını veremeyeceğimiz yanlış yollara girmekten, yanlış kazançlar elde etmekten, insanlara haram Haram şekilde, yani Rabbimizin yasaklamış olduğu şekilde onlara kötü davranmaktan bizleri muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.